Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün kaçıncı defa kırlangıç yaptık?
Beşinci seans.
Beşinci seans. Şu ana kadar belli bir seans tamamladık. Bir ara vereceğiz. Tekrar yine bir 5 daha devam edeceğiz. Akıllı jel de kullandınız.
Evet, ben kullanıyorum.
Akıllı jelde en çok rahatladığınız şey ne oldu?
Horlama.
Horlama.
Akşam
Kaç seferde horlamadan fayda gördünüz?
her gün akşam yatarken sürüyorum burnumun iki tarafına da.
Hı hı.
Birinci, ikinci nefesten itibaren zaten derin derin nefes almaya başlıyorum.
Kaç günde bir netice aldınız bu şekilde rahatlamayı?
Önce ilk sürdüğünde falan biz jeli almadan gittiğimizde ilk burada siz sürdünüz ya.
İlk kullanmaya başladığımızdan beri faydası var.
Hı hı.
O gece ben söyledim eşime bugün bebek gibi uyudum diye.
Hı hı.
Sonraki hafta geldiğimizde hemen jeli aldı eşim.
Bir hafta
Sonrasında devam ettikçe
Evet.
her gün kullanıyorum.
sürmeye devam ettiniz.
Her gün kullanıyorum, yatarken yapıyorum.
Uyku kalitesi yükseldi. Daha rahatsınız.
Evet, daha.
Evet, terlemesi azaldı.
Ben de aşırı terleme oluyordu nefes alamadığım için.
Terleme azaldı. Daha rahat uyku uyuyorsunuz. Terlemeniz azaldı.
Aynen.
Sabah daha dinç kalkıyorsunuz.
Aynen dediğiniz gibi.
Süper.
Sabaha karşı etkisi azalırsa belki.
Bir daha bir daha sürmek gerekiyor.
Aynen.
Tekrar sürebilirsiniz.
Ama ilk sürdüğüm andan itibaren nefesim açılmaya başlıyor.
Dizinize de sürdünüz.
Dizime sürdüm. İki dizime de sürdüm. Siz ovma deyin demiştiniz.
Tamam.
Ovmadan sürdüm.
Tamam.
Streçle sardım. O gün yattım. Sabah kalktığımda topal gibi yürümüyordum. Düz yürüyordum.
Daha düz yürüyordunuz.
<laughs> Yani sabahları kalktığımda çünkü topal gibi yürüyorum ben.
O zaman dizinize de en azından bir ay 40 gün yapalım. Kalıcı tedavi istiyorsak bir 40 gün devam edelim, olur mu?
Evet. Tabii.
Kırlangıç için yine devam edelim. Egzersize devam ediyoruz. Şifanız daim olsun. Teşekkür ederim.
İnşallah sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.